Efendim başlarken söylemiştik, terör örgütünü iyi anlamamız, eylemlerini iyi anlamamız, amaçlarını iyi kavramamız gerekiyor terörle mücadele için. Söylemiştim, Türkiye'de bu işi en iyi bilen, terör örgütü DEAŞ'ı en iyi tanıyan e, akademisyenlerden birisi konuğumuz Ahi Evren Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Serhat Erkmen bizlerle birlikte sorularımızı cevaplayacak. Hoş geldiniz Sayın Erkmen.
Hoş bulduk.
E, DEAŞ'ın Türkiye örgütlenmesi önemli. O şemayı doğru yerleştirebilirsek sizin bizim programımızda da ve diğer e, ulusal televizyon kanallarında çizmeye çalıştığınız o şemayı doğru yerleştirebilirsek sanki mücadele yöntemlerini de doğru belirleyebiliriz e, düşüncesindeyiz. E, hemen amaçla başlayalım. Bu eylem e, DEAŞ'ın yeni bir Türkiye'deki eylemleri açısından yeni bir aşamaya geçtiğinin mi göstergesi?
Hayır. Örgüt zaten Türkiye'de birçok kez eylem yapmayı denedi. iki bin on beş yılının altı Ocağı'ndan bu yana, yani yaklaşık iki yıldır mütemadiyen fırsat buldukça, imkanı, kapasitesi yettikçe farklı biçimlerde, farklı kısa ve uzun vadeli hedefler gözeterek örgütün gerek Türkiye'deki yapılanması, gerekse onun Türkiye'deki bir takım müttefikleri bu eylemleri gerçekleştiriyor. Örgütün birçok amacı var. Son dönemdeki yoğunlaşan amacı, evet, Türkiye dahil olmak üzere başka bir takım ülkelerde de eylemler gerçekleştirerek dışarıdan katılımı, kendi bölgesine dışarıdan katılım sağlayamasa bile dışarıdaki kaynaklarını, sempatizanlarını dinç tutmak ve kendisiyle doğrudan mücadele eden ve en çok mücadele eden ülkelerde bir takım kargaşa veya e, şiddet benzeri durumlar ortaya çıkarmak. Yani sadece şiddetin kendisi değil, hem toplumsal hem de politik anlamda kargaşa ortaya çıkarmak. Ama e, tekrar söylüyorum, ülkemiz açısından bu yeni bir şey değil. İki yıldır farklı vesilelerde, farklı biçimlerde bu terör örgütü maalesef ülkemizde e, gittikçe de karmaşıklaşan, daha komplike hale gelen e, terör eylemleri gerçekleştiriyor.
Serhat Bey, bazı uzmanlar aslında son yaşadığımız, yılbaşı gecesinde yaşadığımız saldırının DEAŞ'ın saldırı tekniklerine çok da birebir oturmadığını düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, yani şey biliyorum, evet, e, aynı şeyleri ben de izledim. E, şurası bir gerçek. Terör örgütleri illa aynı şekilde eylem yapmazlar. Hele ki IŞİD gibi bir terör örgütü yeryüzünde yapmış olduğu farklı eylem biçimlerine bakacak olursanız tek bir biçimde olmadığını görürsünüz.
Silahlı saldırı, bombalı saldırı, suikast, e, araç bombalaması, canlı bomba kullanımı, e, birçok farklı terör örgütlerinin, yeryüzündeki diğer terör örgütleri nasıl saldırılar gerçekleştiriyorsa bu da aynı şeyleri yapıyor. Dolayısıyla illa bir terör örgütü bu şekilde saldırır. Yani bu, bu şekilde saldırı olursa o terör örgütü budur. Bu şekilde saldırı olursa bu terör örgütü budur şeklinde çok kesin ayrımlar yapabilmemiz çok kolay değil. Evet, bir takım terör örgütlerinin kendi izleri, işaretleri vardır ama ben onun fazla basitleştirici bir şey olduğunu düşünüyorum. Üstelik şu ana kadar güvenlik güçleri ve yetkililer doğrudan herhangi bir örgüt ilan etmemiş olsalar da hangi örgütü işaret ettikleri çok açık.
Çok belli, evet.
Dolayısıyla hani burada bazen e, bilmiyorum, olmadık yerlerden bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Belki sürpriz şeyler de çıkabilir ama yani neresinden bakarsanız bakın bir IŞİD eylemi gibi duruyor.
Ee, daha önce gerçekleştirilen terör eylemlerini üstlenmeme gibi bir strateji izlerken son dönemde yapılan eylemlerin artık üstlenilmeye başladığını görüyoruz. Neden?
Hatta yapmadıklarını da üstleniyor.
Evet.
Ee, örneğin dört Kasım iki bin on altı tarihinde e, TAK adlı terör örgütünün, yani P K K ve TAK ikisi aynı şey. TAK, TAK terör örgütünün Diyarbakır'da gerçekleştirmiş olduğu saldırıyı da üstlendi. Ee, bizim yetkililerimiz ilan ettiler TAK olduğunu. Hatta TAK denilen terör örgütü de kendi yayın organlarında saldırganın ismini de vererek ilan etti. Ancak e, IŞİD'in e, yayın organlarından, şimdi hani işte terör propagandası olmasın diye ismini söylemeyeceğim ama yayın organının e, yayınladığı bir derginin kapağında üstlendi bir de.
Lütfen.
Yani hani orada da yer alıyordu. İşte şu tarihte gerçekleştirdiğimiz. Üstelik e, bir başka olay daha oldu öncesinde. Temmuz ayında, yanlış hatırlamıyorsam ya Temmuz ya Haziran aylarıydı. E, İncirlik'te e, Amerikan üstünde çalışan bir personelin e, hayatını kaybetmesi de resmi kayıtlara kaza olarak girdi.
Doğru.
Ancak örgüt onu da öldürdüğünü ilan etti.
İddia etti.
Dolayısıyla sadece bu olaya ilişkin bir yenilik değil bu. Bir süredir örgütün böyle bir temayülü var. Önce bunu bir kenara koyalım. Ha, doğru yanlış ayrı ama yapmaya çalışıyor. Neden? Şimdi bunun iki tane açıklaması var. Bir, örgütün Türkiye'deki örgütlenme biçimi değişti. İki, örgütün Türkiye'deki kısa vadeli hedefleri değişti.
Birle başlayalım. Nasıldı, nasıl oldu?
Ee, başlangıç aşamasında daha fazla e, maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nden bu örgüte katılmış olan vatandaşların değişik illerde örgütlenmesiyle, hücre örgütlenmesiyle daha büyük bir ağırlık varken güvenlik güçlerimizin başarılı operasyonları neticesinde bunların bir kısmı çökertildi. Bunları da unutmamak gerekiyor. Özellikle Ankara'daki, e, Suruç'taki, e, Diyarbakır'daki e, saldırılarda e, ön plana çıkmış olan Gaziantep'teki yapının e, lider kadrosu dahil olmak üzere tamamı çökertildi. Mesela e, onun yerine e, bir takım başka şeyler koyuyorlar ama yani, e, benim görebildiğim kadarıyla evet ülkemizin başka yerlerinde de bu örgütlenmenin, bu terör örgütünün bir takım hücreleri var ama e, bunlara ilave olarak e, yabancılardan oluşan e, şeylerin, e, teröristlerin sayısının arttığı, örgütlenmesinin geliştiği görünüyor. Bunu gözlemlemek çok basit aslında. Güvenlik güçlerimizin e, son anda engellediği eylemlere bakacak olursanız, ağırlıklı olarak e, yakaladıkları hücrelerdeki kişilerin yabancı uyruklu olduklarını görürsünüz. Ve bunların da başını Suriyeliler ve Iraklılar çekiyor.
Peki.
Maalesef son dönemde haber bültenlerinde en son eylemcinin e, işte e, Orta Asya'dan geldiğine ilişkin bir şey söyleniyor. Olabilir. Yani oradan gelmiş de olabilir bu. Ama bu farklı algılamana neden olabilecek bir şey.
Buranın altını mutlaka çizmek isterim e, Serhat Bey.
Evet.
Çünkü terörist teröristtir. Nereden geldiği, etnik kimliğinin bu anlamda ayırt edici bir özelliği yok.
Yoktur.
E, özellikle
Hele ki IŞİD gibi ulusüstü bir örgütlenmeye sahip olan bir örgütte hiçbir önemi yok. Dolayısıyla hani Suriyeliler de olabilir, Fransızlar da olabilir, İngilizler de olabilir, Amerikalılar da olabilir. Aynı şekilde unutmayınız ki Y P G'nin içinde de İngiliz'i var. Geçen, geçen hafta sadece bir hafta içinde bir İngiliz, bir Kanada vatandaşı da Y P G'de e, çatışırken öldü.
çok doğru.
Yani hani şimdi orada kimlikten ziyade yabancı, yani Türk vatandaşlarının dışında bir de yabancı organizasyonları var.
Doğru.
Bunların ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Bu örgütsel dönüşümün bir anlamını gösteriyor, bir boyutunu gösteriyor bize. Hedef, ben e, örgütün Türkiye'deki hedeflerinin yani iki bin on beş yılıyla hatta iki bin on altının ilk yarısına kadar, Mayıs-Haziran ayına kadar, özellikle Mayıs aylarına kadar e, tutumuyla, beklentileriyle sonrası arasında farklılık olduğunu düşünüyorum. Beklediğimizden ve tahmin ettiğimizden daha farklı bir biçimde sadece e, bombalı saldırılar yoluyla ülkemizde bir toplumsal kargaşa yaratmak yolunda değil, aynı zamanda e, P K K terör örgütünün de belli bir dönemde denemiş olduğu gibi bazı il ve ilçelerde meskun mahalde yeterince adam toplayabilirlerse ayaklanma yoluna gidecek kadar bir hedefleri olduğu kanaatindeydim o zaman. Hı hı. Tabii bunu o zaman söylemek doğru değildi. Şimdi söylemek daha kolay çünkü artık bu tehdidin geçmiş olduğunu düşünüyoruz. Ee, o anlamda bakıldığında öyle bir aşamadayken hazırlığının belli olmaması nedeniyle çok fazla eylemi örgüt üstlenmediğini, ancak bundan sonra örgütün Türkiye'deki belli unsurlarının zayıflamasıyla birlikte de üstlenme evresine geçtiğini, faaliyet yapmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Daha doğrusu olmayan şeyleri de üstlenmeye başladığında söyleyebiliriz. Bu anlamda kritik bir dönüş de var.
Şimdi Serhat Bey, e, örgüt devlet aklıyla hareket eden bir örgüt olduğunu başından beri söylüyoruz. Irak'ta ve Suriye'de e, tırnak içerisinde ifade ediyorum.
Evet.
Devlet aklıyla e, faaliyet gösteren bir örgüt.
Bir devlet gibi davranış gösteriyor.
Evet.
Evet.
E, mesela Türkiye'de yaptığı eylemleri şöyle önümüze döksek, bir baksak, e, toplumsal kırılganlığı arttıracak, toplum içerisinde fay hatları oluşturabilecek, var olan çatlakları daha da derinleştirebilecek bir takım eylemlere girişmeye çalıştığını da görüyoruz. Merak ediyorum, bu e, dış örgütlenmesine bakacak olursak örgütün, Türkiye içerisindeki hücrelerin, yapının aklı mıdır yoksa dışarıdan yönlendirme var mı?
İkisi de var. Yani hem Türkiye içerisinde bu örgüte katılanların üst düzeye, üst, çok üst düzeyde yok, onu söyleyeyim. En üst düzeyde e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yok bilindiği kadarıyla. Hı hı.
Ama e, Türkiye'deki örgütlenmesi içerisindeki katılanların kendi değerlendirmeleri ve işte nasıl bir terör planlaması içindeyseler o zihniyetin yansıması ve aynı zamanda e, bu işin merkezi teşkilatlanmasının, yani e, karar verme noktasında olan kişilerin de bir takım e, burada inisiyatif kullandıklarını görüyoruz. Ayrıca şunu, e, şunu da bir altını çizmemiz gerekiyor. Sadece Türkiye'de yapmıyorlar bunu. Mesela Fransa'da yapmış oldukları eylemlere baktığınızda da aslında e, orada da mesela Müslümanlara yönelik e, tepkiyi artırıp Fransız toplumunda da ayrışma yapmayı, ayrışmayı körüklemeye çalıştıklarını görebilirsiniz. Keza Almanya'daki son dönemde örgütün uzunca bir süre ne El-Kaide'nin ne bir başka örgütün eylem yapamadığı bir ülkede eylem yapmayı e, farklı şekillerde e, kendisi açısından tırnak içinde başarabilen, yani yoksa başarı olarak söylemiyoruz, E, bir örgütün de orada da aynı şeyi hedeflediğini görüyoruz. Nitekim Avrupa'da e, bir takım e, İslamofobik e, hem siyasal anlamda hem toplumsal anlamda hareketlerin güçlenmesinin arkasında da e, bu saldırıların tetikleyici etkisinde olduğu e, akılda tutulmalı.
En büyük tehlike bu herhalde, değil mi?
Dolayısıyla evet, yani dolayısıyla örgütün böyle bir şeyi var. Türkiye'de de bunları yapıyor ama başka yerlerde de. Ama tabii Elbap Operasyonu, daha doğrusu Fırat Kalkanı Operasyonu'nun etkisini unutmamamız gerekiyor herhalde.
Fırat Kalkanı ile birlikte hem sayı olarak ciddi bir artış yaşadığımızı söyleyebiliriz.
Evet.
Aşağı doğru indikçe şimdi Elbap'ta kısa süre içerisinde kontrolün sağlanabileceği şeklinde açıklamalar var. Bunu da soracağım elbette ki gerçek durumumuz nedir? Ee, ama Münbiç'e doğru ilerleme e, riski, Türkiye'deki riski arttırır mı?
Şimdi şöyle, e, Münbiç'te biliyorsunuz P Y D var. O başka bir kategoride terör e, üretecektir ülkemizde ama e, bir de şu var.
Hı hı.
E, P K K'da, e, IŞİD'de Fırat Kalkanı Operasyonu'nun önce de Türkiye'de e, terör eylemleri yapıyordu.
Çok doğru.
E, bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Dolayısıyla kaynağında mücadele edebilmek için sadece ülke sınırlarınızda, e, sınırlarınızın üstünde e, güvenlik tedbiri almanız pek faydalı olmuyor. Zaten sınır güvenliği sınırdan başlamaz. Onu da bilmek gerekiyor. Sınırın öbür tarafında bir muhatabınız olması gerekiyor. Bugün Türkiye'de en azından Türkiye-Suriye sınırının karşı tarafında sınırın güvenliğini sağlayabilecek muhatap bir devlet olmadığına göre bir şekilde e, Türkiye'de sınırda güvenliği sağlamaya çalışıyor. Bir şeyin de altını çizelim. E, evet, e, Fırat Kalkanı Operasyonu başladıktan sonra bu terör örgütünün Türkiye'de e, gerçekleştirebildiği ilk eylemdir bu.
Hı hı.
Ocak birdeki eylem. Ancak e, bu örgütün eylem yapmayı denemediği anlamına gelmiyor. E, Benim açık kaynaklardan toplayabildiğim kadarıyla yirmi dört kez eylemin engellendiğini görüyoruz. Bugün İçişleri Bakanımızın açıklamasında yirmi iki gördüm ben. Belki ben fazla saymış olabilirim, her neyse. Ama o yirmi dört e, girişimin IŞİD terör örgütü tarafından e, on altı tanesi Fırat Kalkanı operasyonu başladıktan sonra engellendi.
Doğru.
Yani bu anlamda bakıldığında, hatta tersini de söylemek mümkün. Onun öncesinde dört tane yanlış hatırlamıyorsam e, iki bin on altı yılında eylem yaptı e, ve sekiz tane de girişim engellendi.
Hı hı.
Yani engellenen girişimle gerçekleşen eylem arasındaki e, istatistiksel veriye baktığınızda Fırat Kalkanı'ndan sonra daha başarılı olunduğuna ilişkin e, bir takım veriler de ortada.
Şimdi Serhat Bey, bu aslında size sormayı düşündüğüm sorulardan bir tanesi değildi ama bence önemli. Kaynağında tehdidi yok etmek. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir dönemde denediği preemptive strike'ın anladığım kadarıyla, yani önleyici vuruşun, önleyici saldırının bir versiyonu. Amerika bu konuda başarılı olamadı. Afganistan'da da başarılı olamadı. Irak'ta da başarılı olamadı. Türkiye neden başarılı olsun?
on bin kilometre ötede değil çünkü. Yani en önemli nedeni bu. Biz sınırımızın hemen ötesinde hı hı. örgütlenen ve ülkemizi doğrudan ve sürekli olarak saldırı gerçekleştiren, ülkemizin içinde de geniş bir örgütlenmeye sahip terör örgütleriyle mücadele edebilmek için ülkemiz içindeki faaliyetlerimizin yanı sıra ülkemizin dışında da e, e, bu işlemi, bu güvenliği sağlamaya çalışıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri gibi e, varlığı yokluğu kurgusal bir bağ üzerinden Irak'ı işgal etmeye kalkışmıyor. Yani Irak'ın işgalini hatırlarsanız nükleer silahlar, kim, kimyasal silahlar, biyolojik silahlar var. İşte ancak demokratik bir rejim olursa bu ülkede böyle sorunlar olmaz. Hatta o dönemki şeyleri hatırlayanlar bilirler. El-Kaide ile e, Saddam Hüseyin yönetimi arasında bağlar var gibi tamamen kurgusal şeyler üzerinden gittiler. Sonuç ortada.
Evet.
E, e, bence çünkü kaynakları birbirinden çok farklı aslında.
Ee, şimdi ben size Suriye'deki durumu da soracağım. Elbap'la başlayalım. <laughs> Sonrasında Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarını getireceğiz e, ekranlara. Ama Elbap'ta gerçek durum nedir? Neredeyiz? Neden Elbap operasyonu bu kadar uzadı? E, koalisyon bize e, destek vermiyor anladığımız kadarıyla. E, Rus Hava Kuvvetleri ile birlikte DEAŞ'a operasyonlar düzenlediğimiz anlaşılıyor. Yapılan açıklamalar öyle. Elbap kısa süre içerisinde ÖSÖ'nün, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamen hakim olduğu bir alan olabilecek mi?
Ee, inşallah, yani inşallah diyerek başlayalım ama e, zorlukları var. Şimdi birkaç kategorik nedeni var. Birincisi, belirttiğiniz gibi koalisyon Türkiye'ye yardım etmiyor mu? Ee, az önce e, haber bülteninizde de, bülten, haberin içinde de geçti. Pentagon sözcüsüydü yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye'ye her türlü desteği veriyoruz dedi. Uzaktan ve söylemsel olarak evet.
Evet.
Yani aslansın Türkiye, hadi sen IŞİD'i yok et diyorlar ama sahadaki karşılığına bakıyorsunuz. E, haberlere de yansıdı. Türkiye'den yardım talebi gidince işte e, silahsız olarak uçtular. Ne yapmalarını bekliyorlardı? E, e, uçaklardan IŞİD'çiler korkup teslim mi olacaklardı? Yani hani sabahtan akşama bombaladıkları yerlerde adamlar savaşmaya devam ederlerken silahsız gelen uçaktan korkup Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mi teslim olacaklardı? Bu işin hikaye kısmı.
Doğru.
Biz istatistikler üzerinden konuşalım. Elbap on üç Kasım iki bin on altı tarihinde kuşatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkezi Kuvvetler Komutanlığı'nın, yani CENTCOM'un şu anda Suriye ve Irak'ın içinde bulunduğu operasyon sahasının kendi resmi web sayfasına bakarsanız Olabilecek alandaki son hava operasyonunun sekiz Kasım iki bin on altı tarihinde olduğunu görürsünüz. O tarihten sonra söylenilen alana doğru bir hava operasyonu yapmadılar.
Tamamen Türkiye'ye bırakıldı bu operasyon.
Bakın on üç Kasım'da başladı Elbap kuşatması. Yani beş gün öncesinde bitmişti zaten o bölge. O tarihten itibaren de hava operasyonu yapmıyorlar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu kendi istatistikleri söylüyor. Bakarsanız orada var.
Evet.
Bu bir. İkincisi, e, hatırlarsanız eğer e, Suriye tarafından e, askerlerimize yapılan bir saldırı vardı. Onun e, öncesinde e, bir takım gelişmeler olmuştu ve bir süre bizim hava kuvvetlerimiz de havalanamadı ve daha sonra Türkiye ile Rusya arasındaki bir takım diplomatik münasebetlerden, girişimlerden sonra tekrar Türk Hava Kuvvetleri'nin operasyona destek vermeye başladı. Baş, destek desteğini arttırmaya devam ettiğini ya da destek vermeye başladığı görülebilir. Şimdi o anlamda bakıldığınızda neden bu iş uzuyor? Bir kere sahadaki veriler uzamasına neden oluyor. Üstelik hava şartları kötü.
Doğru.
E, ve e, şunu da unutmamak gerekiyordu. Belki bu konuda iletişim stratejisinde bir hata yapıldı. O da şöyle, e, hatırlarsanız eğer yirmi dört Ağustos'ta başladığı zaman Cerablus bir günden daha kısa bir süre içerisinde IŞİD'den temizlendi. E, ve e, daha sonraki çok kısa bir süre içerisinde Çobanbey'le Cerablus hattı birleştirildi. Kabaca beş Eylül'de falan bu süreç bitmiş, yani yirmi dört Ağustos'ta başlayan. Herkes çok çabuk biteceğini sandı ve genelde kamuoyundaki beklenti de oldu ama bölgeyi gerçekten hani yakından tanıyanlar bu işin uzayacağını söylüyorlardı.
Yani bu da aslında DEAŞ'ın bir stratejisiydi. Biraz daha içeri çekmek, kent savaşına dönüştürmek bu işi, avantajını arttırmaya yönelik.
Şekilde aynen öyle. A- aynen öyle. Yani hani bu ölçekte baktığınız zaman bu işin biraz daha uzayacağı görülüyordu. Hani uzaması başarısızlık mı yoksa uzaması bu iş operasyonun doğası gereği mi? Bence ayrıca tartışılması gereken bir şey. E ama beklentiyi çok çabuk bitecek üzerine kurup da daha sonra süreç uzadıkça insanlar farklı algılamalara kapılabiliyorlar tabii.
Şimdi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun e, sabah önemli açıklamaları oldu. Bir kısmını ekranlara getirelim. Sonra madde madde sormak istediğim başlıklar var.